Galatasaray dediğim gibi dört iki üç bir ya da kimilerine göre dört dört iki dizilişiyle ilk yarıda sahaya çıktı. Peki ilk yarıda Osimhen sahadaydı, Icardi sahadaydı, solda Barış, sağda Sane vardı ama üreticilik var mıydı, pozisyon var mıydı derseniz tamamen içi boş bir Galatasaray gördük. Zaten ilk yarı bittiğinde de sıfır on üç X G üreten bir Galatasaray söz konusuydu. Aylardır ürettiği, belki de yıllardır Okan Buruk döneminde ürettiği en düşük X G ile maçı tamamlamış oldu. Şöyle maçın önemli pozisyonlarını sizler için hemen bir dillendirmek istiyorum. Daha maçın üçüncü dakikasında gelen ortaya Tayfur güzel bir kafa vuruşu yaptı. Top az farkla dışarıya çıktı. Ya ani bir gol yiyebilirdik üçüncü dakikada. Maçın başında Kocaelispor resmen biz buradayız kardeşim, buradan çıkış yok mesajını çok net hissettirmeye başladı. on dördüncü dakikada Tayfur bir kez daha sahneye çıktı. Şutu Uğurcan çıkardı. Dönen topa Linetty sert vurdu ama çerçeveyi bulamadı. Galatasaray on beşinci dakikadan sonra biraz daha oyunu toparlamaya çalıştı. Barış Alper çizgiden etkili olmaya çalışsa da karşısında gerçekten Kocaelispor'da inanılmaz bir oyuncu Ahmet vardı. Ahmet hemen hemen her pozisyonda Barış'ı bozmayı başardı. Barış'ın olduğu kanattan Jakobs da oyuna dahil olmaya çalıştı. Galatasaray adına en çalışkan isimlerden biri gece, bu gece Jakobs'tu. on sekizinci dakikada Torreira'nın ortasında Icardi vurdu ama gol gelmedi kafa vuruşuyla. yirmide Jakobs'un pasında bu sefer Barış Alper te- tehlike yarattı. Fakat top direğin dibinden yine out'a çıktı. Osimhen yirmi sekizinci dakikada sarı kart gördü. Rakibiyle bir ikili mücadeleye girdi ve rakibini ittirdi. Rakibi yaklaşık jeton düştü. dört beş saniye sonra kendini yere attı. Wow falan yapıyor böyle. Osimhen de böyle onu taklit etti. Bunu taklit etti ve sarı kartı gördü. otuz altıda Barış Alper'in savunmaya çarpan bir topu vardı. Kornere gitti. Üst üste gelen iki köşe vuruşu vardı bu dakikalarda. O köşe vuruşlarından da herhangi bir ses soluk çıkmadı.